Bugün 18 Ekim 2014. Birazdan Galatasaray Fenerbahçe maçı başlayacak. Sevgili İzzet'ciğim, şu biraz önceki bahsimizi tekrarlar mısın burada?
Evet. Tekrarlayalım. Galatasaray burada bugün bizi yensin.
Evet.
Ben Fenerbahçe formamı giyiyorum. Doğru Taksim Meydanı'na gidiyoruz. Bir tepsi de baklava alıyoruz. Ben herkese dağıtıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Güzel. Eğer Fenerbahçe bizi yenerse ben de Galatasaray formamı giyip Kadıköy Boğa'da <clears throat> bir tepsi baklavayı herkese dağıtıyorum.
Evet. Boğa'da.
Çevir.
Beyler maç başlıyor, hadi yukarı gelin.
Ya İzzet'ciğim ne oluyor öyle ya?
Sonuna kadar
Şu an Galatasaray Lisesi'nin oradayız. Sevgili İzzet'le bir bahse girmiştik. Şimdi o bahsi bize gerçekleşecek. İzzet'ciğim neler düşündüğünü söyler misin?
baklavayı açıyorum, dağıtacağım. Sözümde duruyorum.
Tamam, güzel.
Bir tepsi baklava aldım. Birazdan dağıtacağım bunu. Yer misin? Evet, yemeyen var mı?
Arkadaş bu videoyu ne yapacaksın?
Merhaba, ben İzzet. Baklava bahsini kaybeden Fenerli. Hani hep derler ya, evini arabanı sat, Fener'e bas. İşte onu gerçekleştiriyorum.
Evet abi, ne yapıyoruz şu an?
Şu anda bu güzel arabamı yeni sahibiyle buluşturmaya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Notere gidiyoruz. Bayan orada bekliyor.
Ha, şu an satışını yapacaksın yani.
Evet, satışını yapacağım.
Oo.
Ya seni niye çağırdım sanıyorsun?
Ya
Ben noterin önüne geldim ama. Evet, konuştum. Aynen öyle.
hayırlı olsun.
Yıkat.
Ve araba satışını gerçekleştirmeye gidiyorlar. Girmiyorum ben.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hallettiniz mi?
Hallettik. Allah kaza bela vermesin. Bu anahtarınız, bu ruhsatınız.
Yeni sahibiyle beraber bir yolculuğa çıkıyor. Baklava gibi olmayacak değil mi?
Yok yok. 70 bin lira, arabanın parası 70 bin lira şu anda hesapta. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve iki oran var. Basıyorum abi.
Emin misin abi?
İzzo bak bir daha düşün.
Son kararın mı?
Bastım.
Bastı.
Basıyorum.
Bak son kararın. Bas.
Bastım abi.
Bastı.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu. Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Bir dahaki derbide görüşmek üzere diyorum.